Bugün e, Kapalı Maraş'ın sahil kısmı kırk altı yıl sonra yeniden açıldı. Bu konuya ilişkin bir değerlendirmeniz olacak mı efendim? Teşekkürler.
Pardon.
Kapalı Maraş'ın sahil kısmı efendim, Kıbrıs'tan bahsediyorum.
Maraş.
Kıbrıs efendim, Kapalı Maraş'ın sahil kısmı efendim e, açıldı.
Anladım, anladım, anladım. Kahveler açık. Güzel. Ama kağıt oynamak yasak. E vatandaş kahveye niye gitsin o zaman? Oysa önlem alabilirsiniz. Dersiniz ki her oyunda sıfır yeni kağıt açacaksınız. Bitti, bu kadar basit.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
Göreviniz namuslu insanlara ve namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmak.
Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edecek.
İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Şu düzenledikleri şeye bakın. Neydi? Ee, bir e, yirmi dokuz Ağustos dolayısıyla mı düzenlemişlerdi? Neydi bir şey, yirmi dokuz Ağustos muydu? Efendim? otuz Ağustos dolayısıyla.